Semih abi selam.
Selamlar Bilgin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Giulietta videosundan sonra böyle şimdi de bir Q3 ile bir test yapalım dedik.
Aynen.
Şöyle bir çıkalım. Hem bir gazlayalım hem bir arabadan bahsedelim.
Aynen. Güncel bir araba. Yeni bir araba. Fiyat performans skalasında değerlendirebilecek bir araba.
Yani emin değilim o konuda ama 2021 model Advance modeli paketi ama bazı şeyler var yani rahatsız edici.
Yani evet.
Şu anda 2 milyon bandında dersek ortalama 2,5'a da çıkıyor hatta.
Aynen. Aynen. Rakipleri de kuvvetli.
Cam tavan yok bunda. İşte kablosuz şarj yok. İşte benim oturduğum koltukta elektrikli koltuk yok.
Aynen. Burada sadece elektrikli koltuk var ama burada da hafıza yok.
Hafıza yok. Onun dışında sadece ısıtma var.
Ön iki koltuk ısıtmamız var.
Soğutma yok.
Yok. Aynen.
Soğutma olduğu zaman delikli olması gerekiyor galiba, değil mi?
Evet, delikli deri oluyor soğutma olduğunda. Yani
Delikli deri değil.
şöyle Volkswagen'de T-Roc diyebilir miyiz hani bunun?
T-Roc mu? Tiguan. T-Roc.
Tiguan, Tiguan, Tiguan.
Tiguan değil mi?
Tiguan herhalde bir tık daha şey olur.
Peki Tiguan, T-Roc, Artigo muydu?
Hı hı.
Bu üçü arasındaki fark ne abi?
Sanırım. Yani aslında B, C, D segmentlerinin SUV'leri olarak geçiyor.
Hı.
Bildiğim kadarıyla yanılmıyorsam. Audi de birazcık daha bunu premium olarak sunuyor müşterilerine.
Hı hı.
Hani premium segmente geçtiğinde işte malzeme kalitesine aldığın işte kalite farkına aslında birazcık sen ekstra ödemiş oluyorsun.
Para vermiş oluyorsun.
Aynen ama hani muhtemelen senin de tercihin Q3 yerine Alfa Romeo Tonale olacaktır.
<laughs> Büyük ihtimalle.
<laughs> Yani hani çünkü 1.5 hibrit motor daha mantıklı.
Evet.
1800 1 milyon 800 bin lira civarında bir rakamı satış rakamı olduğunu biliyorum.
Sıfır araba almış oluyorsun.
Aynen 2023 Mayıs Haziran rakamları diyebiliriz.
Hı hı.
Yanlış olmaz. Hani bu aracın işte bu araç şu an 10.000 kilometrede 2 milyon bandında. Kıyaslamak isterim. Hani Tonale'yi kullanmadım. Bilmiyorum ama hani izlediğim tanıtım videoları, aracın kendi reklam videolarını izlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla, dışarıda yolda gördüğüm kadarıyla bu araçlar Çok daha yakışıklı, çok daha farklı, çok daha premium duruyor.
Evet.
Hani aha, <laughs> yani evet, biraz marka sempatizanlığı var.
Audi test ederken Alfa Romeo'yu övmek kısmı <laughs> var bizde, evet.
Onu baştan söyleyelim, antipatik gelmesin izleyenlere ama tabii ki eğriyi doğruyu da yan yana koymak lazım.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Artısını eksisini düşünmek lazım.
Biz trafikte sürekli gördüğümüz arabaları seven insanlar değiliz. Farklı olması bizim için bir artı. Gerçi Tonale şu anda görüyoruz yani.
Kesinlikle.
Görmeye başladık. O konuda Alfa Romeo'yu kurtaracak kadar değil tabii.
Ya yine bir Audi Volkswagen olamaz ama. Olamaz ama.
Alfa Romeo'yu kurtaracak model deniyor ama bizim de şeyimizde var yani, hedefimizde var, hayalimiz.
Evet.
İnşallah olur.
İnşallah diyelim.
Dediğin gibi dışarıdan çok daha yakışıklı duruyor araba ama şimdi buna dönelim. Bunda sürüş konforu olarak şöyle bir bahsedersek yaklaşık bir haftadır falan kullanıyorsun.
Aynen, aracı bir haftadır kullanıyorum. Ya şöyle, kullanıcısını mutlu eden mantıklı bir otomobil aslında. Bir kere hani yüksek olması
Hı hı.
benim için bir artı. Ne gibi artı dersek.
İki çocuk babası olarak.
Ya bu arada biz hani ya ben hani şahsım adına söyleyeyim, hani yıllarca sedan araç kullanmış, işte hani sportif bir şekilde aracı bezemiş diyelim.
Hı hı.
Hani bu orijinal ekipmanlar dışında işte aftermarket iyi ürünlerle iyi bir yol tutuş için hani zamanında işte 159 olsun vesaire.
Evet.
Yani günlük kullan Giulietta'da ST coilover taktım.
Giulietta'da. Evet.
İşte 159'da yine alçaltılmış yaylar vardı. Şu an kullandığım gündelikteki aracım A4, 2009 model A4 2.0 TFSI Quattro kullanıyorum. S-Line. S-Line de normal bir A4'e göre yine 3 santim alçaltılmış.
Onu da çekeceğiz. Sözünü alıyorum. Tamam.
Çekeceğiz, çekeceğiz. Evet, aracın biraz ufak işleri var. Değiniriz ona.
Aynen. Onu o araba yani çektiğimiz zaman <laughs> çektiğimiz zaman konuşuruz onları.
Çok çok da ufak sayılmaz ama.
Güzel.
Aynen. Yani şunu şuraya bağlayacağım konuyu. Ben 37-38 yaşındayım. İki çocuğum var. 4 kişi kullanıyoruz aracımızı. Genelde seyahatlerimizde, şehir içi, şehir dışı seyahatlerimizde. Sedan araç bir müddet sonra benim yaşım için, benim yaşımdakiler için söylüyorum özellikle, yorucu olabiliyor.
Hmm.
Yani inip binmek. Şimdi mesela ben bu araca oturduğumda evde yemek masasında sandalyede oturuyor gibiyim. Dizlerim 90 derece kırık ve bu uzun yolda seni inanılmaz mutlu eden bir şey.
Doğru.
Yormuyor. Yani yol yormuyor seni. Ben kendi aracıma, yani gündelik kullandığım aracıma oturup sürüş pozisyonumu aldığımda bacaklarımı uzatmış bir pozisyonda alıyorum ve inip binmek de zor oluyor.
Tabii.
Yani özellikle çocuk koltuğuyla araç kullananlar, çocuklarını çocuk koltuğuna oturtan ebeveynler, araç kullanıcıları da bilir, çocuğu katlayıp koyman gerekiyor. Hem araç alçak hem kapı açıldığında oluşan boşluk daha az.
Evet.
Bu aracın faydaları bunlar. Bir de Ankara'da bir haftadır sel götürüyor ortalığı.
Evet.
İnanılmaz yağış aldı. Yani aracın yerden yüksek olması Q3'ün İnanılmaz işimi gördü.
Ben bayağı zorlandım Giulietta'yla. Motor su alacak diye bile korktum yani.
Aynen, aynen. Aynen, aynen. Yani hani bu aracın neredeyse tampon altı dodikleri birazcık suya değiyor.
Evet.
Onun dışında başka suda yoracak bir şey yok.
Hı hı.
Hani zaten yüksek oluşu taşlı vesaireydi. O gibi durumlarda bayağı avantaj haline geliyor.
Peki bu arabanın sürüş modları işte yakıt tüketimi falan onlar nasıl? Yakıt tüketiminden bahsedelim.
Ya şöyle, araç 1.5 motor, TSI 35 TFSI aracımız.
Benzinli. Hı hı.
150 beygir. Ne yakıyor dersek, yani karışık kullanımda, sıkıştırma değil. Karışık kullanımda 8,5-9 litre aralığında kullanıyorum ben.
Fabrika verisi 7 litre mi falan gibi bir şey mi?
Evet. Yani şehir içerisinde benim kullanımımla kullanılan güzergahta o civarlarda. Tabii biraz daha yol açılırsa, yol boşalırsa o aralar hani 7 litrelere düşmeye başlıyor. Uzun yol deneyimim olmadı. Uzun yolda hani şu an yaklaşık bir 8-10 kilometrelik bir çevre yolu mesafesinde kullandık aracı.
Hı hı.
Kullanmadan önce de, teste başlamadan önce de sıfırladık. Şu an 5 litre gösteriyor yol bilgisayarı. Hani hızımız da aşağı yukarı 110-120 bandında. Bu şekilde uzun yolda seyredersek evet çok iyi 5 litrelerle gidiyor demektir.
Uzun yola gidiyorsa çok iyi aslında. 5 litre bu hacme, büyüklüğe aracın.
Aynen, aynen, aynen. Ama hani şehir içinde ben çok aşırı bir tasarruf yapılabileceğini düşünmüyorum.
Evet. 9 litreyi bulur.
Özellikle trafikli seyahatlerde, aynen dur kalkın çok olduğu veya yokuşun çok olduğu semtlerde kullanılıyorsa araç 8,5 litrenin altına düşeceğini düşünmüyorum. Onun dışında sürüş modları var. Evet, Drive Select tuşuyla bu modlara giriyoruz. Ara görüntüleri gireriz zaten ona.
Hı hı. Evet.
Offroad, Efficiency, Comfort, Dynamic ve Auto var. Bir de
Individual var bir de.
Individual var. Evet, yani kişiselleştirebildiğiniz, evet.
Kendin.
Yani gaz tepkisi, motor tahriki şey olsun, sport olsun ama direksiyon yumuşak olsun vesaire gibi bunu kişiselleştirebiliyorsunuz.
Evet. Onlar olsun artık zaten ya.
Aynen, aynen, aynen. Yani konfor modda özellikle yelken modu, bu VAG grubunu kullananlar
Hı hı.
daha iyi bilirler. Hani araç sürekli ekonomi yapma eğiliminde. Ayağınızı gazdan çektiğinizde kompresyonu devre dışı bırakıyor ve aracın sürekli salınmasına
Vesile oluyor.
vesile oluyor.
Hı hı.
Bu sayede de yakıt ekonomisini sunmuş oluyor. Ama tabii Dynamic'i aldığınızda o zaman S moduna geçiyor ve daha seri, daha sürekli devir çevirmeye yönelik, vites düşürmüyor, sürekli dolu tutuyor vesaire.
Hı hı.
Ama hani ben Bu araçta çok açıkçası Dynamic Mode'dan yani keyif alamadım. Şöyle keyif alamadım. Kendi aracımla kıyaslıyorum.
Tabii.
Hani o anlamda hani bastığım zaman, dinamiği aldığım zaman bastığımda uçup kaçmıyor. Dolayısıyla çok mantıklı gelmiyor bana o.
Doğru. Ama nereden baksan arada da bir bu 150 beygir, seninki 211 beygir, 70 beygir gibi bir şey var.
Aynen, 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 aynen.
60-70 beygir var. Bir de tabii o 2.0, bu 1.5.
Ya kesinlikle bunun daha güçlü bir versiyonunda ülkemizde var mı en güçlü motor versiyonu ne bilmiyorum ama bunun daha güçlü versiyonunda evet belki dinamiği aldığında hani çok daha tatminkar olabilir ama hani bu motor seçeneğiyle dinamikle konfor arasında ben açıkçası çok bir fark göremedim.
O mu? Hı hı. Evet. Çok bir fark yok. Peki hazır ki senin arabandan da bahsetmişken senin araban 2009 model.
Evet, doğru.
Doğru mu? Bu araba da 2021 model.
Aynen.
Yani arada bayağı bir yıl farkı var.
Evet.
Yaklaşık 12 yaş var. 10-12 yaş arası. Şimdi teknolojisini kıyasladığın zaman ya benim araba gerçekten çok eski kalmış dediğin bir nokta var mı?
Hı hı.
Bir haftadır kullanıyorsun. Multimedyası olsun, göstergesi olsun, işte bagajı olsun, yan aynası ısıtması olsun.
Hı hı.
Yani anladın. Genel olarak karşılaştırdığında teknoloji anlamında ya ben çok geride kalmışım hissi yaşayacak mısın?
Hı hı. Hı hı.
Ya da buna binince vay be çok gerideymişim dedin mi?
Yani şöyle hani sürüş seven insanlar olarak aslında manuel vites seviyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani benim aracım B8 kasa olarak geçen A4. A4'lerin B8'lerinde de manuel yok. Benim aracım manuel.
Evet, seninki nadir.
Aynen. Yani sürüşü çok keyifli. Evet. Özellikle de hani aracı işte arayıp bulup aldığım süre zamanda.
Evet.
Ama şimdi yaklaşık 2 aydır otomatik vites araç kullanıyorum. <laughs> Aynen orada işte bir hani ya tamam iyisin, hoşsun, güzelsin, manuelsin, her şey bende, güç, kuvvet tamam, limitler bende.
Nasıl olacak manuel? Evet.
Ama otomatiğin tadına evet konfora alıştım o.
Konfora alıştın yani. Rahat. Yani tam şu anda sen iki çocuklu bir aile babası moduna iyice geçtin.
Geçtik.
Otomatik vitesle beraber.
Aynen.
Yani manuelde o gençliği, o sportifliği bıraktın.
Aynen. Aynen, aynen. Ama hani işte iç ambiyans olarak malzeme kalitesi olarak bir düşüş yaşayacağımı düşünmüyorum. Ki zaten tabii ki hani
Bence senin koltuklar daha iyi, daha güzel bu arada.
ya aynen onlarda tabii baldır destekleri var.
Tabii S-Line senin araba. Onun da farkı var ama
Recaro koltuk olarak geçen koltuklar var.
yarı deri, yarı süet. Yani güzel senin koltuklar.
Kesinlikle.
Ben çok seviyorum.
Yani malzeme kalitesi olarak markalar ne kadar her yeni kasada teknolojik olarak araçlarını bezeseler de aslında düşüyor.
Evet, diğer kaliteler düşüyor.
Yani ben kendim de hani detailing işi yaptığım için gelen araçlarda bunu gözlemleyebiliyorum, gözlemliyorum.
Hı hı.
Yani malzeme kalitesi bugün hani Mercedes'inden işte ne bileyim BMW'sine, işte Volkswagen'ine aklınıza hangi marka geliyorsa genelde düşüyor. Çünkü Yani artık üreticiler araçlarımızı üretelim, 20-30 yıl hizmet etsin, insanlar kullansın diye üretmiyor. Bunların da evet, hızlı tüketim, hızlı tüketim.
Tüketim olduğu için artık değiştirsin. İnsanlar değişsin. 5 yıl.
Aynen öyle. Yani 10 yıl, 10 yıl bence.
5 yıl kullanım ömrü var.
Yani Türkiye şartları evet öyle diyelim.
Türkiye'de evet.
10 yıl bu aracın ekonomik ömrü var. Ekonomik ömrü dolduğunda yani bunun şanzımanını ömürlük yapmıyor üretici. İşte ne bileyim motorunu ömürlük yapmıyor.
Hı hı.
O yüzden de şanzıman yağı değişmez diyorlar mesela. Ömürlük diyorlar. Çünkü araçlara biçtikleri ömür zaten 5-10 yıl.
Evet işte o yüzden.
Yani bizim gibi 20-30 yıl kullanmayı hedeflemiyorlar. Bizim ülkemizde mal zor kazanılıyor.
Tabii.
Dolayısıyla kıymetini bilmek durumundayız.
Bizde mal kıymetli. Doğru söylüyorsun.
Aynen o yüzden çok hani o minvalde düşünülmeyebilir. Ama hani malzeme kalitesi olarak işte ne bileyim tuşlardır, direksiyondur mesela cam açma tuşu, işte tuşları, ayna ayar tuşları, işte ne bileyim direksiyon simidinin yapısı vesaire hala geleneklerini koruyor diyebilirim Audi için.
Hı hı. Hı hı. Evet. 2021 model Q3'te şimdi konfor olarak da arka diz mesafesini falan da gösteririz.
Hı hı,
Yaklaşık 4,5 metre bir uzunluğu var. 1,5 metrede bir yüksekliği var.
hı
1800 milimetrede bir genişliği var. Yani aslında şehir içinde yani tam kararında gibi büyüklük olarak.
hı, hı hı.
Çok zorlamıyor gibi hissettim ben.
Yani yo yo evet.
Ben de kullandım bir gün.
Yani bu hani çok büyük bir araç değil aslında. Evet yüksek bir araç.
Hı hı. Ferah.
Ferah bir araç. Yani klostrofobik değil.
Bir de cam tavan olsaydı kurtarırdı.
Ya onda biraz kesinlikle daha da iyi olurdu.
Daha da iyi olurdu.
Ama işte açık renk tavan döşemesi, tavan yüksekliği, klostrofobik bir ortam yok içeride.
Evet. Yok evet.
Aydınlıktayız.
Doğru.
Rahat havadar bir ortam var. Ama işte mesela bagaj hacmi tartışılır.
410 litre falan. 4, evet 4
Bir de şey bagaj halısı, zemindeki halı çift kademeli değil.
yüksekte.
Altı alamıyorsunuz. Sürekli silme duruyor. Yani tabii ki eşya koyup alırken çok rahat.
Evet.
Belinizi ağrımadan alıp koyuyorsunuz ama arkada sallanacak. Mesela bir market alışverişi yaptınız. Sallanacak poşetleriniz var, dökülecek edecek. En azından bir altta olsa orada bir havuz, bir kabin gibi bir şeyin içinde olsa eşyalarınız oynamayacak ama maalesef orada öyle bir
Evet. Benim 2005 model A150'imde vardı. Satmasaydın <laughs> seninle markete onunla gidebilirdin.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ama sen onu sattın o yüzden.
Yani o çok kullanışlı bir araçtı canım.
<laughs>
Ona iki tane bisiklet koyuyorduk. Parka vesaire gidiyorduk çocuklarla.
Aynen.
Hiç bana mısın demiyordu. SUV'yi sevdim mi? Çok sevdim. Hani çok rahat. İşte dedim yani oturma pozisyonu vesaire.
O zaman böyle bir önümüzdeki 5 sene içinde seni bir SUV'de görürüz. Otomatik vites gibi duruyor.
Belki de inşallah. İnşallah ama şey isterim.
Şu anda
SUV olacaksa da 4 çeker tercihim olur.
tabii 4 çeker. Tabii. O onu artık bırakamazsın. 4 çekerin tadını aldın.
Yani mantıklı tercihler yapmaya devam edecek olursak fiyat performans kendime göre söylüyorum çerçevesi içerisinde her zaman önceliğim olur 4 çeker.
Hı hı. Süper. Çok güzel.
Ya benim için mantıklı olan o olur. Ama zaman neyi gösterir, nasıl ilerleriz onu da bilemiyorum.
Ya arabanın genel olarak Yani saklama gözleri falan fena değil gibi. Ama sanki böyle bir SUV'ye göre biraz daha büyük olabilirdi. Mesela torpido çok küçük. Torpidoyu da gösteririz zaten araya.
Hı hı.
Torpido mesela çok küçük. Ya benim küçücük A150'de bile kolum giriyordu komple mesela.
Doğru söylüyorsun.
Hatırlıyorsun, motora kadar gidiyordu.
Doğru söylüyorsun. Ama o
Ha onun da ama ön kısmı motor
ya o farklı bir araçtı.
kesik olduğu için.
Onun gibi o boyutlardaki bir araçlar ondaki özellikler yok yani.
<laughs> Ama benim Giulietta'da da mesela bundan büyük.
Giulietta'nın saklama gözlerinde sıkıntı var.
Giulietta'nın saklama gözleri çok.
Bardaklık yok. Yani adam şurada kahvemi içerek gideyim deme şansın yok.
Aynen. İçemezsin. Yok, öyle bir şey yok. Sen onun için de bir şey var. Semih abinin argümanı. Alfa Romeo bir araba üzerine tam dikilmiş bir İtalyan takım elbisesi gibidir. Cüzdan koymak istemezsin demişti.
<laughs>
Doğru. Yani böyle kahve bardağıymış.
Aynen.
Yok bilmem neymiş.
Ya şöyle tasarıma çok önem veriyorlar ama ergonomi kısmı İtalyanlarda tartışılır.
Bunlar yok. Evet. Şimdi arabanın genel özelliklerinden bahsettik. Yola dönüyoruz. Şimdi biraz performans yapacağız.
Şöyle yapacağız. Bunda da bu arada hani konuya daldık.
Hı.
Saklama gözleri vesaire derken hani bu araç için söylüyorum. Gündelikte kullanırken hani telefonumu koyacağım burada hemen vitesin önünde büyük bir göz var.
Ha, güzel. Ama kablosuz şarj yok.
Üst versiyonlarında S-Line'larda vesaire paket tam bilmiyorum paket içeriklerini.
Advanced. Evet.
Muhakkak vardır burada.
Evet.
Yeri çünkü zaten bariz belli.
Evet. Büyük ihtimalle var yani.
İşte bardaklıklar, kapı cepleri bayağı büyük.
Hı hı.
Audi'lerde zaten bu kapı ceplerinin içerisinde bir kauçuk da var. O da hani benim hoşuma giden bir şey, özellik.
Evet, doğru.
Orada bir şey koyduğunuzda kaymıyor, ses yapmasını engelliyor.
Yapmıyor sesi. Mesela Giulietta'da yok. Yapıyor.
Aynen. Yani saklama gözü olarak bence yeterli. Torpido gözü de aracın kendi ilk şey nedir kullanım kılavuzu, işte ruhsatınız vesaire.
Evet.
Hani ufak tefek şeyleri koyabilecek kapasitede, alabilecek kapasitede koyabilirsiniz. Onun dışında aracın iç ambiyans aydınlatmaları benim hoşuma gitti. Özellikle gece kullanımlarında aracın içerisinde güzel, ferah, değişik bir hava yaratıyor.
Hı hı.
Aşağı yukarıda yanlış hatırlamıyorsam 30-32 tane renk seçeneği var.
Var evet.
Bayağı o, hatta benim kızım çok sevdi.
Renklerin sayısını ezberlemiş ya. 28 aç diyor.
Değiştiriyorsun. <laughs> Aynen.
Pembe diyor. <laughs>
O bayağı keyifli. İşte bu şey yok, kablosuz Apple CarPlay yok ama kablonuzu takıp hemen Apple CarPlay'i kullanabiliyorsunuz.
Kablolu evet.
Bu arada açılıyor bunlarda da. İsterseniz kablosuz versiyonu evet çevriliyor.
Gizli özellik. Hı hı.
Yaptırmak isterseniz.
Şimdi Semih abi arabanın genel özelliklerinden bahsettik. Bagaj hacmi, iç gözler, işte dış tasarımda arabanın önünde konuşacağız zaten.
Hı hı.
Sürüş odaklı şu anda bir yaklaşık 40 kilometre oldu değil mi?
Aynen.
5.4 diyor.
Çevre yolundayız.
Çevre yolundayız. Dur kalkımız çok az. Arabayı işte yeri geldi süzülmesine izin verdik.
Evet.
Yeri geldi hafif gazladık. Güzel bir rakam. Demek ki yani şehirler arasında bu araba üzmez.
Kesinlikle öyle.
Şimdi 58 litrede bir deposu varmış. Şöyle hazır yakıttan da bahsetmişken bir de gazlamak gerekir. Sakin de kullandık.
Aynen.
Tamam, 5.4 dedi.
Aynen.
Şöyle bir 0-100'ü görelim.
Olur.
7 saniye diyor. Pardon, 9.8 saniye diyor galiba. Özür dilerim. Şu çevre yoluna bir dönelim.
7 saniye iddialı olur.
7 saniye iddialı olur.
<laughs> Aynen.
9.8 pardon. Şöyle bir 0-100 görelim.
Görelim.
Bir launch kontrol yapalım.
Yapalım.
Bir de 100-200'ü bakalım.
Bakalım.
Ondan sonra
Yani en çok kullanılan süratlere genelde aynen nasıl ulaşıyor?
120-130 o civarlarda. Aynen.
O aralıktaki ara hızlanmaları nasıl?
Bu arada mesela 18 inç jant var galiba bunda, doğru değil mi?
Aynen 18 aynen.
Yol sesi vesaire fena değil. Motor hafif hırıltılı geliyor.
Fena değil, evet. Yani bu 1.4 1.5'lerin çalışma prensibi biraz böyle. Hırıltılı çalışıyor.
Zaten 4 silindir.
4 silindir, 4 silindir. Aha.
O yüzden
Yani test edelim bakalım.
tamam. Bakalım. Yokuş aşağı basacağım diyorsun ha.
<laughs> Bundan sonrası yokuş yukarı.
<laughs> Hile yapacağım diyorsun ha. Şimdi bir hafif bir eğim var ama bu yolda da düz olmadığı için dinamiği aldık.
Yani en azından bir ilk 150-200 metresi kabalama şey.
Zaten 100'e varacağız büyük ihtimalle yokuş aşağı gelmeden.
Aynen düz sayılır.
O yüzden başlıyoruz.
Aynen.
Evet, buyurun.
Biraz trafiğin rahatlamasını bekliyorum.
Tamam.
Son bir tır daha geçiyor, o da geçsin.
Tamam. Trafiği de tehlikeye atmadan.
Evet, aracımız Dynamic modda S'e aldık.
Tamam. Süper. Kemer nasıl çekiyor geriye? Beni şu an yapıştırdı koltuğa.
100.
Ve 100. Devam ediyor. Bırakma. Viraj performansını da görmüş olduk bu arada.
Yani bu yüksekliğe göre hiç fena değil.
Çok iyi. Lastikler de yani şeyin
Lastikler, Michelin fena değil. Hani öyle performans serisi pilot sport değil ama fena değil, evet.
performans serisi değil. Pilot Sport değil. Primacy modeli. Ama 200'ü görebileceğiz mi acaba?
Zor.
200'ü göremeyeceğiz gibi görünüyor.
Şişti biraz. Hafif eğim olursa daha rahat.
Şimdi vites değiştirdi. Bu arada 7 ileri zaten araç.
Aynen.
Bunu da söylemiş olalım bu noktada. Keyifli ya. Fena değil. Güzel gitti gibi.
Yani hani diyorum ya, beklentileri karşılıyor. Yani çoğu kullanıcıyı mutlu edeceğini düşünüyorum ben.
Ben de öyle düşünüyorum. Teşekkür ederiz. Güzel bir gazlama oldu.
Rica ederiz.
5.4'ten 6.4'e çıktı.
Aynen, biraz sıkıştırınca 1 litre aynen.
Ortalamada. <laughs> 1 litre arttı. Normal ama ya.
Şu an 50 kilometrenin ortalaması.
Bir de şey vardı mesela. Ondan da bahsedelim çok kısa.
Şimdi bu arabada bir de şöyle konfor tüketicisi diye bir şey var. Senin kullandığın özelliklere göre arabanın yakıt şeyini gösteriyor.
Evet, yani yakıtın ne kadar etkilendiğini, ne kadar daha doğrusu kullandığın donanımların ne kadar yakıta etki ettiğini görüyorsun. Mesela şu an klimamız kapalı.
Şu an konfor moddasın. Yelken moduna geçti değil mi? Rölantinin aşağısını aldı.
Aynen. Aynen.
Tamam. O yüzden de sıfır.
Şu an, evet, şu an sıfırda. Şu an mesela klimayı açıyorum. Klimayı açtığımda yakıt tüketimine ne kadar etkilediğini görebilirsiniz. Mesela arka cam rezistansını açayım. Arka cam rezistansını açtığımda zaten burada da uyardı.
Ne biçim arttı ya?
Aynen. Hatta ayna rezistansını açayım. Yan dış aynaları birazcık daha arttı.
Camları açınca da artıyor belli bir hızdan sonra.
Bildiğim kadarıyla evet, şöyle bir deneyebiliriz.
Ses olacak.
Yani VAG grubunda genelde rüzgar sesi mikrofon da etkilemesin. VAG grubunda genelde şey yapıyor. Camları kapatın yakıt tüketimi için falan diye uyarıyor.
Evet.
Muhtemelen bunda da etki ettiğini gösterecektir.
Hı hı.
Onun dışında herhalde kullanılan birkaç donanım daha bunu arttıracaktır diye düşünüyorum. En azından örneklemesini yaptık.
İyi, süpermiş. Bu da güzel bir özellik.
Aynen.
Aracın fabrika verisinde azami sürati 206 diyor. Bakalım bir şimdi bir deneyelim bakalım.
Bir de biz deneyelim. Şu an yokuş çıkıyoruz. Birazdan hafif kickdown'da vites birden düşürdü.
Evet.
S7'deydi. S5'e aldı direkt. Şu an tırmanıyoruz.
Güzel tırmanıyor.
Güzel tırmanıyor. Sonradan hafif eğime geçeceğiz. Eğimde muhtemelen zaten top speed'i de görmüş olacağız.
Güzel bir viraj alıyor aslında şu an araba.
Aynen yani ummazsın bu kadar. Yatmıyor araç.
Evet, bu hız için
Şimdi evet, eğime geçtik. Hafif hafif geçtik.
206'yı da geçtik bu arada.
Sınırlandırıcı var araç.
Limitör var.
Limitör var, evet, 215'te kaldı. Çünkü nefesi daha var. 4000 devirde kendi kesti direkt.
Evet, 4000 devirde.
Onu ben hissedebiliyorum gaza bastığım için. Eğer limitör olmasa muhtemelen burada 260'ı çok rahat görecekti diye tahmin ediyorum.
215'te bence bu araç için zaten yeterli bir hız.
Gayet yeterli. Aynen öyle.
Çünkü bu hızla bir ani fren yapsan savrulma ihtimalin çok yüksek. Yüksek araba olduğu için.
Yani evet.
O yüzden dikkatli kullanmakta fayda var.
Kesinlikle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz.
Evet Semih abi, güzel bir test sürüşü yaptık. Keyifliydi. Kapanış çekmeyi unutmuşuz arabanın içinde.
Evet, biraz sohbete muhabbete de daldık.
<laughs> Aynen, o yüzden şimdi böyle dükkanın önünde, arabanın önünde bir kapanış çekelim dedim. Teşekkür ediyoruz sana da.
Rica ederim. Benim için bir zevkti.
Güzel arabalar var sırada.
Aynen.
Öncelikle inşallah en kısa sürede senin araban şeyden çıktığı zaman, servisten çıktığı zaman detaylı detaylı anlatırız.
Aynen. Aynen.
Güzel şeyler yapıldı.
Tabii çok arabalar olacak daha.
Aynen.
İzlemeye, takipte kalmaya devam edin.
Güzel arabalar var. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Bay bay.